Süper Lig'de bir döneme damga vuran Talisca yedi yıl sonra Türkiye'ye döndü. Fenerbahçe ile bir buçuk yıllığına anlaşan Brezilyalı yıldız İstanbul'a gelişinde coşkuyla karşılandı.
Fenerbahçe Talisca'ya kavuştu. Sarı lacivertlilerin transferi için uzun süredir çaba sarf ettiği Brezilyalı yıldız dün gece İstanbul'a geldi. Fenerbahçe taraftarı otuz bir yaşındaki futbolcuyu Atatürk Havalimanı Genel Havacılık Terminali'nde coşkuyla karşıladı. Bir buçuk yıllık sözleşmeye imza atacak Talisca, Türkiye'ye yedi sene sonra döndü. iki bin on altı ile iki bin on sekiz yılları arasında Beşiktaş'ta kiralık oynayan Brezilyalı, seksen maçta otuz yedi gol ve on dört asistle oynamış bir Süper Lig şampiyonluğu yaşamıştı. Süper Lig serüveninden sonra Çin ve Suudi Arabistan'a transfer olan Talisca son olarak El Nasır'da oynadı. yüz dört maça çıktığı Körfez ekibinde yetmiş altı gol attı. Diego Carlos ve Milan Skriniar'ın ardından üçüncü hamlesini yapan Fenerbahçe'de transfer devam edecek. Sarı lacivertliler kadrosunu sol bek takviyesiyle güçlendirmeyi planlıyor.